Kiracıyım.
Kiracı faturalarını düzenli ödemezse ev sahibi onu çıkarabilecek evden.
Ev sahibinden rica ediyorum. Bir dahaki ayda çift maaş veriyorum. Yani kirayı ödüyorum veyahut da faturaları ödüyorum.
Aman kiracıların dikkatine, Yalova'da bir ev sahibi kiracısının düzenli bir şekilde faturalarını ödememesinden dolayı mahkemeye başvurdu.
Kiracıyız. Çıkarsın canım. Ev mi yok? Onun bir evi var, benim bin evim var.
Son dakika kararı. Yargıtay'dan emsal nitelikte bir karar çıktı. Kiracının evin elektrik, su ya da doğalgaz faturalarını ödememesi halinde ev sahibi kiracıyı tahliye edebilecek.
Çok güzel. Ödesin.
Her zaman için daha hiçbir gün aksatmadım, aksatmam da.
Peki aksatan kiracıları artık ev sahibi evden çıkarabilecek.
En iyisi. Hiç olmasa adam uğraşmaz. Adam elektrik su parasını niye yatırmıyor ki? Neden yatırmıyor? Sebep ne? O elektriği ev sahibi mi yaktı?
Mahkeme ev sahibini haklı buldu. Yargıtay'dan emsal karar çıktı. Eğer ev sahibi kiracısının fatura ödemediğini fark ederse ve mahkemeye başvurursa evden kiracı tahliye edilecek.
O sorunları yaşayanlar düşünsün. Ben yaşamadığım için.
Sizce bir kiracı faturalarını düzenli ödemeli mi?
Ödemeli tabii. Hem evini veriyor kiraya hem de onlar nasıl yüklensin de şey yapsın.
Vallahi o onun sorunu, ben ne diyeyim? Oturuyor. Çıkarmam, niye çıkarayım? Elimden geldiği kadar yardımcı olurum ben.
Elektriğini suyunu düzenli yatıracak. Yatırmazsa olmaz. O adama da yazık yani.
Diyor banka havalesiyle gidiyor bize, hiç değmiyor bize.
Ev sahibi sizi çıkarır.
Ödemezsiniz diye olmaz. Elin evinde oturup da ödememek ayıp olur yani.
Haklı mı o zaman ev sahibi?
Yakışmaz, ha?
O zaman ev sahibi haklı. Faturayı ödemezsen evden çıkarabilir.
Haklı tabii.